Merhaba arkadaşlar, bugün kardeşime yazdığım şarkıyı söyleyeceğim. Ve Kerem daha küçük. Bir de e, ablam sus işareti yaptı. Film izliyor. Bebek filmi. Şaka şaka, yok öyle şey. Bu şarkıyı size kardeşlerinize veya büyükler de diyorum. Yani anneler de çocuklarını söyleyebilir. Tamam. Başlıyorum. Bir küçük. Abla koruyacak seni. Düşünsen anneyi. Abla koruyacak seni. Düşünsen anneyi. E e e e emsan emziği. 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 Ağlama, ağlatma. Üzülürüz ağlarsan. E e e e emsan emziği. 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 Üzülme, abla koruyacak seni. Bir düşünsen anneyi. Evet arkadaşlar, şarkıyı beğendiyseniz em, kardeşlerinize söyleyebilirsiniz. Ama anneler söylemesin, vazgeçtim. Çünkü abla alakalı alakalı. Yani ablaların kardeşine söylediği bir şarkı. Güzeldi değil mi? Ben de sevdim. Görüşürüz. Bay bay.